Günaydın. on bir Mart Pazartesi. Seçici unutma yapay zekanın daha iyi öğrenmesine yardımcı olabilir. Güney Kore Temel Bilimler Enstitüsü'nde yapay zeka mühendisi olan Jie Kwon, yeni araştırmanın alanda önemli bir ilerlemeye işaret ettiğini söyledi. Günümüzde kullanılan yapay zeka dil motorları çoğunlukla yapay sinir ağları tarafından desteklenmektedir. Başlangıçta bilgi akışı az çok rastgeledir, ancak eğitim yoluyla ağ eğitim verilerine uyum sağladıkça nöronlar arasındaki bilgi akışı gelişir. Model uyumsuz bilgiler içerse de yeniden eğitim işe yaradı. Model yeni dili öğrenip işleyebildi. Son makalenin başyazarı Yi Hong Chen, aynı şeyleri farklı dillerdeki farklı kelimelerle kavramsallaştırıyoruz, dedi. A I Marilyn Monroe, rızası olmadan dijital olarak diriltilen ölü ünlüler listesine eklendi. Son yıllarda ünlülerin dijital benzerliklerinden ister öldükten sonra ister hayattayken rızaları olmadan yararlanma uygulaması hakkında pek çok tartışma yapıldı. Soul Machines, tıpkı Marilyn Monroe gibi görünüp konuşacak şekilde tasarlanan yapay zeka sohbet robotu Digital Marilyn'i kısa süre önce tanıttı. A B G, Monroe'nun ve Elvis Presley ve Shaq dahil olmak üzere hem ölü hem de yaşayan diğer birçok ünlünün benzerlerinin haklarına sahiptir. Soul Machines bir basın bülteninde G P T üç nokta beş tarafından desteklenen Digital Marilyn'in hiper gerçek olduğunu ve duygular ve incelikli ifadelerle yanıt verebilme yeteneğine sahip olduğunu söyledi. Soul Machines bir blog yazısında şöyle yazdı. Etkileyici bir taklitten çok daha fazlası olan Digital Marilyn, özgün ve duyarlı hissettiren doğal, dinamik konuşmalar yapabilen özerk bir dijital kişidir.
Yapay zekada kadınlar. Claire Leibowicz, P A I'de yapay zeka ve medya bütünlüğü uzmanı. Çelişkili görünebilir ama ben yapay zeka alanına insan davranışına olan ilgimden dolayı geldim. Geçen yıl sorumlu sentetik medyaya ilişkin normatif bir kılavuz seti, P A I'nin sentetik medyaya ilişkin sorumlu uygulamaları yayınladık. Bu kılavuzun şu anda OpenAI'dan TikTok'a, Code for Africa, Bumble, B B C ve Witness'e kadar son derece farklı geçmişlere sahip on sekiz destekçisi var. Bu durumda kurumlar sentetik medya alanında nasıl gezindiklerine ilişkin şeffaflık raporları sağlamayı taahhüt ettiler. İlginç bir şekilde P A I ekibinin yarıdan fazlası kadınlardan oluşuyor ve yapay zeka ve toplum ya da sorumlu yapay zeka soruları üzerinde çalışan kuruluşların çoğunun kadrosunda çok sayıda kadın var. Yatırımcılar, portföy şirketlerinin ilerlemeyi engellemeden sorumlu yapay zeka uygulamalarından yararlanmaları için daha fazla zaman ve alan sağlayarak bu zihniyetin teşvik edilmesine yardımcı olmalıdır. Evet, bugünkü haberlerimiz hala çok azmış. Evet, haberlerimizi tamamladık. Yeni e, haber videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve elbette hala üye olmadıysanız kanalımıza üye olmanızı ve etki çevrenize kanalımızı duyurmanızı rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.